Kocaeli'de yapımı devam eden Gebze O S B Darıca Sahil Metro hat-, metro hattı tünel inşaatında ışık göründü sayın seyirciler. İnşaatın tamamlanmasının ardından hayata geçirilecek olan metronun iki bin yirmi üçün sonunda yolcu taşımaya başlaması planlanıyor.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından Kocaeli'de yapımı devam eden Gebze Organize Sanayi Bölgesi Darıca Sahil Metro hattında sona yaklaşıldı. Tünel inşaatlarının yüzde doksan seviyelerini geçtiği projede iki tünel arasında ışık göründü. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın inşaatın hızla ilerlemesinin kendileri açısından sevindirici bir durum olduğunu vurguladı.
Sevindirici, dünyanın büyük bir krizin içinde olduğu, yatırımların durduğu, ekonomilerin büyüme oranlarının durduğu bir ortamda Türkiye'de e, işler devam ediyor. İnşaatlar durmuyor. E, bugün de ciddi bir ilerleme anlamına geliyor bu açılan iki tünelin birleştiği bir noktadayız. E, tünel inşaatlarında yüzde doksanlar seviyesi geçildi. İnşallah e, kısa bir sürede yıl sonuna kadar bütün tünel inşaatları bitmiş olacak.
İnşaatın tamamlanmasının ardından hayata geçirilecek olan metro projesinde iki bin yirmi üç yılı Aralık ayında yolcu taşınmaya başlanması planlanıyor. İlçeye büyük bir katkı sunacak olan dev projede yaklaşık elli beş bin aracın trafikten çekilerek trafik sorununun büyük ölçüde azaltılması da hedefleniyor.
Hedeflenen programa göre iki bin yirmi üçün sonunda Aralık ayında Gebze ile Gebze Merkez Tren İstasyonu ile O S B arasındaki hatta yolcu taşıması başlanacak. Geri kalan altı aylık dilimde de, ondan sonraki altı aylık dilimde de Darıca tarafının bağlantıları tamamlanmış olacak. E tabii bizim bu bölgemiz açısından son derece keyif verici bir haber. Toplamda elli beş bin aracın trafikten çekilmesi anlamına geliyor. Traf-, daha az trafik sıkışıklığı anlamına geliyor. Hızlı, konforlu, güvenli taşımacılık anlamına geliyor.